Bildiğiniz üzere yaralılar diyorum. Bildiğiniz üzere yarasalar. <laughs> Kafam karıştı. Herkese selam, ben Gizem. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte 2024'te izlemiş olduğum dizi ve filmleri sıralayacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayayım çünkü 42 tane şey izledim. 42'nin 30'unu zaten Aralık'ta izledim. Görüyorsunuz zaten. Ekranı küçülttüm. İlk katmanımız 10'da 10 muhteşem. İkinci katmanımız oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum. Bu tam 10'da 10 olmasa da yine de çok sevdiğim film ve diziler için. Bir altındaki katman fena değil ya. <laughs> Hani fena değil, okey. Bir altındaki ay galiba beğenmedim. <laughs> Emin değilim ama galiba beğenmedim. Bir altında da nefret ettim. Nefret etime çok geleceğini düşünmüyorum çünkü ben genelde her şeyi beğeniyorum. <laughs> Bakın şu konuda bana güvenebilirsiniz. Çok fazla şeyden nefret etmem ama çok fazla şeye 10'da 10'da vermem deyip muhtemelen birazdan 10'da 10 kısmı böyle dolacak. <laughs> Tamam, bence başlayalım. İki tane televizyon dizisi var. Tabii ki bitmiş televizyon dizileri ama ben onları YouTube'dan izledim. Zengin Kız Fakir Oğlan. Yani bu benim çocukluğumun dizisi. 2012'de başladı ve ben o zaman 6 yaşındaydım ve 2015'te bittiğinde de 9 yaşındaydım. Ve o süre boyunca o kadar fazla izledim ki ben onu, en sevdiğim diziydi benim için. Okuldan 3'te geliyordum ve TV2'de böyle eski bölümleri oluyordu. Sonra bir de akşam eğer yeni bölümü oluyorsa onun özetini izliyordum. Özetini izliyordum, yeni bölümünü izliyordum. Yani o gün 3 kere farklı bölümler izliyordum. Çok güzeldi. Ben çok seviyordum. Şimdi ilkinden 10'da 10 vermek istemiyorum ama benim için çok yeri ayrı bir dizi. Ve hala izliyorum bu arada. 17 bölümüm mü ne kaldı? 117'deyim. 135'te bitiyor. Çoğunluğunu 2024'te izledim. Hala bitmedi ama yine de 2024'de almak istedim. Çünkü çoğunluğunu o zaman izledim. Ya çocukluğuma ihanet edemem ya. Yok. İkinci televizyon dizisi de Kanıt. Kanıt da yine çoğunluğunu 2024'te izledim. 20. bölümde falan bırakmıştım. Çünkü çok seviyorum ben o diziyi ve ben polisiye şeyleri çok severim. Cinayetli her şeyi çok seviyorum. Kanıt'ın 20. bölümünde bırakmıştım çünkü ders çalışmam gerekiyordu. Ve onu da güzel bir zamanda izlemek istemiştim. Bana kızmayın ama ben buna da 10'da 10 diyeceğim. Seviyorum yani, benim canım bu iki dizi. <laughs> Bir de hani diğerleri max 16 bölüm olduğu için bunlar da biri 100 bölüm, biri 135 bölüm olduğu için insan bağ kuruyor. Bir de çocukluğumun dizileri. Kanıt'ı da ben küçükken izlerdim. Hayatla Barış. Bu diyeceğimiz bir Türk filmi. Harbiden ağladım. Çok güzel bir konuyu ele alıyordu. Futbol aşkıyla yanıp tutuşan bir çocuğun çocuklukta geçirmiş olduğu bir kaza üzerine bacağını kaybetmesiyle hayatı da alt üst oluyor ama futbolu çok seviyor. Engelli oyuncuların olduğu bir futbol takımında onlarla birlikte oynuyor ve çok da güzel yerlere geliyor. Çok trajedik bir filmdi. Gerçekten ağlattı. 10'da 10 muhteşem mi yoksa oldukça iyiydi, kesinlikle öneriyorum mu?
Ya çok güzeldi ama benim için yeri ayrı bir film değil. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen onda 9,5 falan vereceğim ama onda 10 olmadığı için <laughs> oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum'a koyacağım. Noel çarpması. Noel filmleri, dizileri çok seviyorum. Çünkü o atmosfer o kadar hoşuma gidiyor ki. Hani kitapları da aynı şekilde ama filmleri bir ayrı oluyor ve tamamen bu Noel çarpması o kadar güzel bir atmosferi vardı ki size anlatamam. Çok beğendim. Oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum'a koyacağım. Bu kadının ilk izlediğim filmiydi. Başka filmleri de varmış ve buna benzer bir atmosferi var yine. Böyle romantik komedi tarzı. Bu arada şu anki listeye koyduğumuz hiçbir film ve dizide artı 18 sahne yok. Kanıt sadece tetikleyici. Söylemiş olayım. Bu kadından başka filmler de izlemek istiyorum. Under Paris, Paris'in altında. Şimdi ben köpek balığı filmlerine bir ara o kadar taktım ki ve çok seviyorum. Bunun sebebi de Megalodon'un belgeseli vardı. Gerçek bir belgesel olduğu iddia ediliyordu ve gerçekten yani çok iyiydi. YouTube'da izlemiştim ve şans eseri izlemiştim. Böyle 2 saatlik bir 2 bölümlük belgesel. Çok güzeldi. O yüzden köpek balıklarına daha çok ilgi duyuyorum. Under Paris çok güzeldi. Ben buna muhteşem diyeceğim. Gerçekten güzel ya. Beğendim. Bayağı beğendim. The Silence. Oo, hepsi çok güzel. <laughs> Under Paris, The Silence, Piranha, La Palma. Bu dört film genel olarak böyle ya doğal afetle ya insanların doğayı değiştirme işlemiyle, yani bir sebepten ötürü doğayı değiştiriyorlar ve oradan aslında çıkmaması gereken, insanların olduğu yere gelmemesi gereken canlılar ya da herhangi bir doğal afet açığa çıkması sonucunda olan dört film. Yani çok karışık anlattım şu anda. The Silence'da iki tane bilim insanı sanırım yeri böyle ortaya çıkarıyorlar. Oradan çıkan bir tane yarasa türü ortaya çıkıyor ve insan yiyor. Bildiğin insan yiyor. Ve bunun sonucunda da insanlar evlerine kapanmak zorunda kalıyorlar. Bu hayvanlar da yarasa gibi bir şey olduğu için sadece duyuyorlar. Yani hiçbir şekilde görmüyorlar. O yüzden ses çıkarmadan hayat mücadelesi vermesi gerekiyor bu insanların. Oradan da bir ailenin aslında o evden çıkıp başka bir yere gitmesini falan izliyoruz. Yani çok güzel, aşırı karışık anlattım. Çok özür dilerim ama bunu kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle izlemelisiniz. 10'da 10 veririm. Yani hepsini 10'da 10 vereceksek bu iş yaş bu arada. Mean Girls. Açıkçası güzeldi. Sevdim. Bakın sevdim. Türünde gerçekten iyi olduğunu düşündüğüm bir film. Ama mesela oldukça iyiydi, kesinlikle öneriyorum demeyeceğim. Çok güzeldi, çok eğlendim. Ama bence fena değile gider bu. Fena değil, oldukça iyi, kesinlikle öneriyorum arası bir şey. Yani benim için onda hani 8,5'luk falan, yani anladınız mı? Öneriyorum. Komediydi, güzeldi. Saklambaç. <laughs> Ne diyorsun ya? Çok güzeldi. Aşırı güzeldi. 10'da 10'a koyduğum her şeyi izleyin, tamam mı? Saklambaç o kadar güzeldi ve o kadar özgün bir konusu vardı ki. Eve gelen her gelin ve damat düğün gecesi bir kart oyunu oynuyorlar. Çünkü bu aile zenginliklerini kart oyunlarından kazanmışlar. Bu da onlar için bir ritüel gibi bir şey. Ana karakterimiz de bir tane oyun seçiyor ve ona saklambaç geliyor. Saklambaçta arkadaşlar iki ucu boklu değnek. <laughs> <laughs> Ya kız ölecek onlar için. Çünkü saklambaçta kız saklanıyor ve diğerleri onları bulmaya çalışıyor. Ailenin her ferdi. Ve kızı öldürmeye çalışıyorlar. Ve kıza bunu söylemiyorlar. Normal hani kaybedersen de bir şey olmayacak tarzı bir şeyler. Ama eğer güneş doğana kadar kız bulunmazsa diğer hepsi ölüyor aile fertlerinin. O yüzden bu kızı öldürmeye çalışıyorlar. Sonucunda ne olduğunu tabii ki söylemeyeceğim. Bu ailede iki kez bu oynanmış. İkincisi bu kızda, birincisi de büyük büyük babaannenin eşi için yapmışlar ve eşini öldürmüşler. Yani böyle bir filmdi. Ben çok beğendim. Kesinlikle 10'da 10 diyorum. Çok iyiydi. Megan. Megan bir oyuncak bebek. Yani oyuncak tasarlayan bir kişi. Bu oyuncağı tasarlıyor ve ebeveynlerin çocuklarıyla ilgilenmesinin daha kolay olması için bu bebeği üretiyor ve bu bebek başına sonrasında bela oluyor. Bu oyuncağı üreten kızın yeğeni de onunla bayağı bir arkadaş oluyor. Aslında bu bebeğin çok tehlikeli olduğunu fark ediyorlar ve buradan yine sürüp giden bir hikaye var. Ben bunu oldukça beğendim. O yüzden buraya koyacağım. İlk K-dramamıza geldik. Aslında ilk izlediğim bu değil ama bunlar karışık zaten. Love Alarm. Love Alarm'ı ben izlemeye başladım. Bir süre sonra sıktı beni. Benim için K-dramada 3 tane temel taş var. İlkinde lisede veya üniversitede geçmesi gerekiyor. Tercihim lise ama üniversitede geçerse gayet de severim. İkincisi karakterlerin birbirine yakışıp yakışmaması. Normalde buna hiç mesela takılmam gerçek hayatta ama orada çok hoşuma gidiyor. Çünkü bilmiyorum. Korelilerin hani erkeği de kızı da çok tatlı bir tipi oluyor ya. O yüzden onların yakışıp yakışmamasına dikkat ediyorum. Üçüncüsü de aşk üçgeni. Bakın bu üçü benim için varsa tadından yenmez dizi keyfi oluyor. Buna hiçbir alakası <laughs> yoktu söyleyeceğim şeyin ama ben biraz sıkıldım Love Alarm'da. Ama sonra tekrar devam ettim ben. Hani hiç olmamış gibi, arasına aylar girmemiş gibi devam ettim. Fena değil diye koyarım ben bunu. Bu neden kasıyor onu anlamadım. Fena değil diye koyuyorum. Kurt Adamlar. Güzel bir kurgu vardı yine. Dediğim gibi farklı bir kurgu vardı. Ben bunu sanırım oldukça iyi diye koyacağım. Şöyle bir olay oluyor. Burada büyük bir baba var. Şu karakter, <laughs> tamam mı? Büyük babanın bir tane oyunu var. Herkes farklı bir kişi oluyor. Biri kurt adam oluyor. Biri işte büyücü oluyor. Biri görünmez oluyor tarzı şeyler. Her birinin bir görevi var. Ve o kurt adamı yakalamaya çalışıyorlar. Ama bu oyun gerçek oluyor bir şekilde. Yıllar sonra açıldığı için o boyuta geçiyorlar. Gerçekten orta çağa gidiyorlar. O oyunu bizzat yaşıyorlar. Buradan doğan bir kurgu. Ben beğendim. Tavsiye ediyorum. Gülümse. <laughs> Ne diyorsun ya? Biri size gülümserken intihar ediyor ve artık siz de birkaç gün içerisinde birine gülümseyerek intihar ediyorsunuz. Yani bu böyle süregelen bir ritüel gibi bir şey. Bu ister istemez oluyor. Ve bir tane doktorumuz var, ana karakter, psikolog. Şurada gördüğünüz kız.
Onun intiharını izliyor. Bunu çözmeye çalışıyor. Sonrasında başına çünkü korkunç korkunç şeyler geliyor. Sadece tek kötü yanı neydi biliyor musunuz? Sonu. Sonu çok karışıktı. Bir böyle gerçek gibiydi, bir rüya gibiydi. Yani orada gerçekle hayal arasındaki bağı ben çok kuramadım. Çok beğenemedim o yüzden sonunu. O yüzden galiba fena değil diye koyacağım. Daha iyiydi de gerçekten güzel bir kurguydu. Daha iyi işlenebilirdi. Aşk 101. Şimdi ben bundan bayağı sıkıldım başta. Çünkü açık söylemek gerekirse bayağı cringe'ti. Özellikle Eda karakteri çok cringe'di. Ama güzel bir konuyu ele alıyordu. Farklılıklar. Gençlerin bir kalıba uydurulmaması gerektiğini, herkesin farklı olduğunu bence güzel bir şekilde ele alıyordu. Fena değil diye koyuyorum. Sonunu beğenmiş olsam da ben zaten kitap ve filmlerin sonunu gördükten sonra puanım 8 ise atıyorum. 8,5-9'a çıkıyor. Sonundan yani bilmiyorum neden böyle oluyor bilmiyorum. Ama yine de serüven güzel değildi. <laughs> True Beauty. Ya en sevdiğim K-drama. En sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Bu yani direkt hani atın benim üstüme böyle bir diziyi tekrardan. <laughs> Çok güzeldi. Çok beğendim. Çok konusunu anlatmayacağım. Sadece kendini beğenmeyen bir tane kızımız var. Sonrasında glow up geçiriyor. <laughs> Farklı bir liseye gidiyor. Ve geçmişini tamamen arkasında bırakıyor. Ve sonrasında onu tanıyan bir tane çocuk çıkıyor. Ana karakterlerimizden biri. Bu aşk üçgenindeki her karakteri o kadar birbirine yakıştırdım ki. Çok beğendim. En sevdiğim K-drama. En sevdiğim. Susmayanlar. Bakın şu zamana kadar gördüğünüz bütün filmlerdeki smut'ı toplayın. Yemin ediyorum kat kat fazlası bu Susmayanlardaydı. O kadar fazlaydı ki çok travmatik, kesinlikle kaldıramayacaksanız izlemeyin. Kullanmak vardı, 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 artı 18 cinsellik vardı. Her şey vardı ve o kadar rahatsız ediciydi ki anlatamam size. Anlatmaya çalıştığı şey çok güzeldi ama yani artı 18 bir film. Bir tane yorum gördüm. Bence artı 16 olmalı diye. Çünkü tacize uğrayan çocukların kendini ifade etmesi için, kendi içine kapanmaması için iyi bir film olduğunu söylemişti. Evet ama çok fazla tetikleyici unsur vardı. Aşırı fazlaydı bence. Yani çoğunuza ben şu anda önermiyorum bu filmi. Kaç bölümdü ya? 4 bölüm müydü? Mini diziydi. Öyle söyleyeyim, film değil. Mini diziydi. Ama yine de çok tetikleyiciydi. Yani aşırı fazla tavsiye ettiğim söylenemez. Ya konusu çok güzel olsa da, vermeye çalıştığı mesaj çok güzel olsa da ben bunu fena değil diye koyacağım. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben Fransızcayı bile seviyorum ama İspanyolca bana çok kaba geliyor. İspanyolca bu arada dili. Ve tabii ki ben her zaman orijinal izliyorum. Bu yüzden Culpa Mia falan izlemiyorum. Çünkü ana karakterini o vardı. Kızı çok beğendim bu arada. Ana karakterdeki kızı ama bilmiyorum. Cinsellik olan dizilerin bana çok fazla şey kattığını düşünmüyorum. Mesela Noel Çarpması da bana çok bir şey katmadı ama beni eğlendirdi.
Ve yani bunu artı 18 olmadan da gayet güzel anlatabilirsiniz bence. Tabii ki konusu susmayanların tacizdi ve tecavüzdü. O yüzden tabii ki böyle bir şey... Ya bilmiyorum, nereden tutarsam tutayım olmuyor abi. Yok, fena değildi. <laughs> Kayhan. Yani Recep İvedik bizim neyimize yetmedi. <laughs> İrem izletti bana bunu. Çok güzel, çok güzel. Çocuktu yani. 10 yaşında olduğu için ona güzel gelmiş olabilir ama bana cringe'likle ben öldüm. Nefret ettim desem ayıp etmiş olur muyum? Olmam. Galiba beğenmedim değil, gerçekten beğenmedim. O yüzden ben bunu buraya koyacağım. Yok abi. <laughs> Benden uzaktır. İyilik ve Kötülük Okulu. Bakın ben akademi tarzı filmleri ve dizileri o kadar çok seviyorum ki. Mesela izlemediyseniz ve yaşınız küçükse yani izlemelisiniz. Güzel çünkü. Büyücü Okulu. Büyücü bir şeydi. Büyücü Okulu bilmem ne bir şeydi. <laughs> Hatırlayamadım şu anda. Koyarım şuraya bir yere. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum. 3 sezon muydu, 4 sezon muydu neydi ama ben çok keyifle izledim. Harry Potter gibi, Büyücülük Okulu gibi, İyilik ve Kötülük Okulu gibi ben böyle akademi tarzı büyücülükle ilgili filmleri, dizileri çok seviyorum. O yüzden bana önerebileceğiniz şeyler varsa altta görüyorum ben onları ve izlemeyi düşünüyorum. Ben bunu çok beğendim ve gerçekten hiç beklenmedik şeyler vardı ve sonunda çok tatlıydı. Oldukça iyi diye koyacağım ben bunu. Muhteşem kadar değildi benim için ama güzeldi. Karanlık Sular. Ben bunu birkaç yıl önce televizyonda izledim ve bunu şans eseri izledim. Bir kesiti gördüm sadece. Bunu bilerek izlememiştim. Sonra dedim ki ben bunu izledim. Bazılarının konusunu anlatmıyorum, fark ettim de. <laughs> Yani az çok tahmin ediyorsunuz ama yani o türü seviyorsanız izleyin. Annesinin gençliğinde gelmiş olduğu bir sahil var. Sörf yapıyor. Ve başına çok kötü bir durum geliyor. Köpek balığı görüyor ve suların yükselme ve alçalma saatleri var. Çok kötü yaralanıyor. Bir kayalığın üstüne çıkıyor ama o su tekrardan yükselmeden gitmesi gerekiyor ve kıyıya çok uzak. Ve köpek balığı var. Köpek balığı onu bekliyor. Saatlerce orada bekliyor kız. Yani gerçekten çok güzel bir filmdi. Bir tane mekan ve birkaç tane kişi kadrosuyla çok güzel bir film çıkarmışlar. Ben bunu nereye koysam bilemedim. 10'da 10 kadar mıydı benim için? Ondan emin değilim. Ama şimdi Under Paris kadar sevmiş olabilirim. Güzeldi, güzel. Güzel. Çirkinler. Çirkinler de çok güzel bir konuyu ele alıyordu. Şimdi biliyorsunuz ki bize güzellik algısı dayatılıyor. Burada da hiç yaşlanmıyorsun sanırım. Yaşlansan da güzel kalıyorsun. Çok hep güzel kalıyorsun. Çocuklar 16 yaşına geldiğinde böyle oluyorlar. Yani 16. yaşını kutlarken istediği bedene, istediği görünüme kavuşuyor ve tamamen o şekilde oluyor hayatı bundan sonra ve gerçek hayata atılıyor. O zamana kadar bayağı renksiz, cansız bir yerde yaşıyorlar. Yeni çıktı bu arada. İkinci sezonda yapıyorlarmış ve ben bunun ikinci sezonu olacağını bilmeden izledim. Yani ikinci filmi demek istiyorum. Dizi değil, film. Ve ben de devam çıkacak olan kitapları, filmleri, dizileri izlemem, okumam. Biraz hayal kırıklığına uğramıştım ama izlediğimde beğenmiştim. Güzel bir konuyu ele alıyordu. Güzellik algısını, kırılmayan, dayatılmış şeyleri anlatıyordu ve bununla mücadele etmeye çalışıyordu ana karakterimiz.
Gerçek hayatta kalmak istiyordu biraz da. Fena değildi mi? Oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum. Fena değildi ya. 3391 ve 0 kilometre güzeldi ama şimdi kitabın uyarlanmış bir filmi olduğu için kitaba göre düşüneceğim. Bunu ayrı düşünemem. Eğer ayrı düşünseydim biraz daha fazla severdim ama galiba beğenmedim. Şimdi aslında fena değildi. Ama kitabını mesela ortalama beğenmişken bunu ortalama yaparsam haksızlık yapmış olurum. Çünkü kitabını daha fazla beğendim. O yüzden ay galiba beğenmedim <laughs> koyuyorum. Kardeş Takımı. Kardeş Takımı 2'ye gideceğiz İrem'le inşallah. Kardeş Takımı 2 ve Karantina'ya gideceğiz. Aynı anda ikisini birden <laughs> izleyeceğiz. O yüzden onda vlogu falan gelir. Açıkçası çok çocuksuydu. Bunu herkes söylemiş zaten. Fena değildi. Yani fena değildi. Güzeldi ama çok da karşılamadı beklentimi. Cheer Up. Ya. Çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Şans eseri buldum yine ve çok beğendim. Of, çok iyiydi. Bunu yine True Beauty'den sonra en sevdiğim K-drama, yani böyle aslında başa baş giderler ama True Beauty hafif puanı daha önde gider. Muhteşem diye koyacağım. Muhteşem diye bir yerimiz yok. <laughs> Now Here. Arkadaşlar, Now Here çok güzeldi ama aşırı bir tetikleyici unsur vardı. Çıplaklık. Bu nedir diye sorarsanız nerede olduğunu hatırlamıyorum. İspanya'da mıydı? Sallamış olabilirim. Yani bir tane ülkede kıtlık çıkıyor. Orada da çocukları ve kimleri öldürüyorlardı ya? Hamileleri. Çocukları ve hamileleri öldürüyorlardı. Ve bu karakterimiz, ana karakterimiz de hamile. Onu gizliyor. Kocası var. Ve bir tane çocukları varmış ama o çocuk, spoiler değil, bunu zaten öğreniliyorlar ilk birkaç dakikada. Ve karnındaki bebeği de saklayarak kaçmaya çalışıyorlar. Yani böyle konteynerlere giriyorlar, gemiyle başka ülkeye gidecekler. Yani insan kaçakçılığı aslında. Sonrasında bir olaydan ötürü sadece kız kalıyor. O konteynerin içinde sadece kız kalıyor ve fırtınada denize düşüyor konteyner. Ve bu kız neredeyse haftalarca o konteynerde yaşamak zorunda kalıyor ve yaşam mücadelesi veriyor. Çok anlatmayacağım ama hamile olduğu için çıplaklık çok fazla vardı. Aşırı fazla vardı. Ondan etkileneceğim diyorsanız izlemenizi tavsiye etmem ama çok beğenmiştim. Oldukça iyiydi ya. Şimdi oldukça iyiydi. Muhteşem miydi benim için onu bilmiyorum. Ve her seferinde dedim ki kızım sen çok zekisin. Yani ağzım açık kalacak. Yani hayatta kalma savaşı insana neler yaptırıyor. Şimdi o kadar kararsızım ki şu anda oldukça iyiydi mi yoksa muhteşem mi? Neyse, oldukça iyiye koyacağım. Hayır, bilmiyorum. Bir dakika dur, hayır. Ya harbi iyiydi ya. Muhteşeme koyacağım. <laughs> Ben gerçekten iflah olmaz bir insanım. Squid Game. İkinci sezonu çıkmış. Hatta üçüncü sezonu olacakmış. Ben onu 2021'de izlemeye çalıştım.
Sonra izleyemedim. Birkaç bölüm izledikten sonra bıraktım. Neden izleyemedim bilmiyorum. Çok sıkıldım. Ama bunu da izlerken arkadaşlar hani bir ara hayatım gerçekten alt üst olmuştu ya. O sıra ben bunu izliyordum öncesinde. Ve gerçekten zaten mutsuzum. Bir de buradaki katliamları izliyordum. İyice mutsuz oluyordum. O yüzden bir süre izlememiştim Squid Game şeyde. İkinci kere başladığımdan bahsediyorum. Sonra biraz kafam yerine geldiğinde izlemeye devam ettim. Sonunu çok beğenmedim. Oyunlar iyiydi. Farklı bir kurgusu vardı. Ama ben aşırı fazla beğendiğim söylenemez Squid Game'i. İkinci sezonunda izlerim muhtemelen. Fena değil'e koyacağım. İzlediğinizi düşünüyorum ama izlemeyenler varsa bir sahnede cinsellik var. Ben oraya atlamıştım mesela. Cadılar Bayramı'na geldiğimizde gururumuz Haluk Bilginer oynamış ya. Düşünebiliyor musunuz? Ben gördüğümde çok şaşırmıştım. İyi bir rolde oynamıştı. Doktorumuzdu ve ya o kadar gurur duydum ki orada gördüğümde. Bunun ikinci filmi var. Şu anda izliyoruz İrem'le. Daha bitmedi. Gerçekten güzel bir konusu ve güzel bir olayı vardı. Ana karakterimiz var. Babaanne, anneanne miydi neydi? Onu 40 yıl önce bu katilimiz onu öldürmeye teşebbüs ediyor. Katliam falan oluyor. Sonra bunu akıl hastanesine alıyorlar ve 40 yıl sonra bu kaçıyor. Sonra bu kadın da o günü bekliyor onu öldürmek için. Ve buradan da bir böyle Cadılar Bayramı'nda herkesi öldüren bir katil oluyor. Maskesi de bu. O şekilde yüzünü hiç görmedim. Bu arada ikinci filmde de görmedim. <laughs> Hep böyleydi. Güzeldi. Oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum'a koyarım. Yaşamak için oyna. Ben gerçekten harbili korku filmleri izlemişim ha. Genelde bak denizde geçenleri izlemişim ve korku filmleri izlemişim gerçekten. Bakın şu erkek karakterin evinde kızın karşısına bir tane oyun çıkıyor ve o oyunu oynamaya başlıyor. Oradan da artık virüs bilgisayarına bulaşıyor. Her saat 2, gece 2'deydi galiba, çok emin olmamakla birlikte. Oyun bir görev veriyor. İki tane seçim veriyor size. O ikisinden birini seçip ona karar vermek zorundasınız. İkisi de iki ucu boklu değnek. Yani atıyorum biri diyor ki karşındakini öldür. Ya da atıyorum kendini öldür. Salladım bu arada. Kız da bunun hackini bulmaya çalışıyor. Bu çocukla birlikte. Güzel bir filmdi. Bunu da yine oldukça iyiydi. Öneriyorum kısmına koyuyorum. Arkadaşlar Pirana aşırı artı 18'di. Yani hiç hoşuma gitmemişti ama bu sadece başta oluyordu. Sonra zaten katliam olunca <laughs> hiçbir o düşünceye girmedi. Bir sebepten ötürü sanırım depremde. Depremden dolayı bir yarık oluşuyor ve oradan et yiyen piranalar zaten et yiyor da niye böyle bir cevap verdiysem. Piranalar ortaya çıkıyor ve bu piranalar da insanların yüzdüğü yerde oluyor. Bu piranalardan bir aile kurtulmaya çalışıyor. Bunu izliyoruz aslında ama sonu çok şaibeli bitti. Ya ikincisi varsa izlemek isterim ama bu 2010'da mı ne çıktı? İkincisi varsa da bilmemiz gerekiyor. Yani ama sonu çok şaibeliydi, bilmiyorum. Şimdi aslında çok güzeldi ama çok artı 18'di. Bilmiyorum. Eğer o artı 18 saymasaydı kesinlikle öneriyorum. İkinci sıraya koyardım ama Ay güzeldi de ben fena değil diye koyacağım galiba. <laughs> Aa iyi bari bu sefer çok fazla muhteşem dediğim film yok. Ama bunların çoğunluğunu beğendim arkadaşlar. Bakın nefret ettim haricindeki hepsini öneriyorum, izleyebilirsiniz. Eğer sizin de böyle tetikleneceğiniz bir unsur yoksa. La Palma'ya geldik. Bu La Palma'yı bir tane YouTuber'dan gördüm. Önermişti. Oradan izledim. Ve açıkçası beğendim. Yine bir doğal afet karşımıza çıkıyor. Ki böyle bir yer var gerçekte de. O karanın yarısı suya düşüyor ve tabii ki tsunami olacak. Bunlar da orada hayatta kalmaya çalışıyorlar. 4 bölümlük bir mini diziydi. Çok beğendim. Gerçekten güzeldi. Ya çok iyiydi ya. Tamam. Buraya koydum. İrem? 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 <laughs> Gel bir video görün. Artık komedilere geldik. Komediler nasıl ard arda gelmiş bilmiyorum. Ama ben çok fazla komedi izledim annemle falan. Annemin de kafasının dağılması için. Çok fazla komedi izledik. Normalde annem çok film izlemez. Artık full komediler kalmış yalnız. Gel kız buraya. Video 40 dakika oldu. Bunun editi nasıl olacak? <laughs> Tipe bak. Gel. <gasps> Tamam git hadi. <laughs> Zengo'ya geldik. Şimdi ben Zengo'yu aşırı fazla beğenmedim. Zaten ben önceden bunu izlemiştim. Yani ben buradaki çoğu komediyi aslında önceden izlemiştim. Ama annem istiyor diye tekrar izlemiştim falan. Zengo komikti ama aşırı fazla beğendiğim bir komedi de değildi. O yüzden fena değil ya'ya koyacağım. Inside Out 2. Şimdi ben bunun birincisini de tabii ki izledim. Hangisini daha çok beğendiğimi hatırlamıyorum. İkisi de güzeldi. Ben bunu yani beğendim, oldukça iyiydi. Kesinlikle öneriyorum, koyarım. Kilitsiz. Bu zamanda izleyebileceğimiz en travmatik film, yani şu anlamda travmatik. Biz şu anda her şeyimizi telefondan hallediyoruz ya. Biri telefonumuzu hacklese biz sıçtık. Naneyi yeriz muhtemelen ve bu kızın da telefonu hackleniyor. Ve ben şu anda izlediğim K-drama'da ana karakterimiz burada oynuyor. Burada manyaktı tabii ki de. Tabii ki ilk buradan izlemiştim ve K-drama'da gördüğümde dedim ki bu o karakter değil mi? Manyak dedim. <laughs> Her şeyi telefondan halleden bir kızın nasıl hayatının alt üst olduğunu izledik gerçekten. Şimdi muhteşem miydi? Çok iyiydi. Öneriyor muydum? Onu çok emin olamadım. Ama gerçekten güzeldi ya. Muhteşeme koyarım ben bunu. Ay. Yol Arkadaşım 1-2. Hangisini daha fazla sevdiğimi çok net hatırlamıyorum. Ama sanırım birinciyi daha çok sevmiştim. Eğlendirdi. Gayet güldürdü. Birinciyi oldukça iyiydi. Öneriyorum'a koyacağım. İkinciyi fena değil diye koyacağım. Her şey aşk için. Yani ben çok güzel hareketleri çok seviyorum. Burada da Safa karakteri oynuyor ve o yüzden izlemek istedim ve gerçekten güzeldi. Askerliğini yapmamış bir tane damadımız var ve tabii ki adam, yani bu kızın dedesi asker neydi, subay mıydı ya, komutan mıydı, bir şeydi, çok net hatırlamıyorum. Tabii ki dedi ki ben dedi askerliğini yapmamış bir adama kızımı vermem dedi. Hani bedelli de yapmamış. Direkt imzalamış geçmiş. O yüzden dedi ki ya benimle bir askerlik yaparsın ya da kızımı alamazsın tarzı bir şeyler söyledi. Sonra bunu izliyoruz aslında.
Harbi güzeldi ya. Gerçekten öneriyorum. Beğendim yani bunu. Mutluyuz. Ben bu Mutluyuz'u izlemiştim. İkinci kere izledim sonra. İlk izlediğimde gerçekten beğenmedim. Ama ikinci izlediğimde beğendim. Nasıl oldu bilmiyorum. Sanırım beklentiden dolayı böyle oluyor. Annemle falan izlemiştik diye hatırlıyorum. Sonra annem uyuyakalmıştı. <laughs> Çok komikti. Eğlenceliydi yani. Gülmek istiyorsanız kesinlikle gülersiniz. Ben bunu fena değil diye koyacağım. Aşırı fazla beğendiğim söylenemez çünkü. Cebimdeki Yabancı, yine bunu izledim ve yine tekrardan izledim. Bu zaten yabancı bir filmden uyarlanmış diye biliyorum. İşte masasına telefonu koyuyor ve kime ne, hangi bir şey gelirse, arama gelirse, mesaj gelirse her şey orada herkesin içinde yapılıyor. Cevaplanıyor yani. Kimin eli kimin cebinde hiç belli değildi gerçekten. Fena değildi ile kesinlikle öneriyorum. Arasına bir şey koyardım ama ya oldukça iyiydi diyeceğim. Ay, okey. Şimdi Bir Zamanlar Noel'de bir animasyon. Sanırım 2 tane animasyon izlemişim. Yazık bana. <laughs> Ya aslında çok güzel animasyonlar var. Ama animasyon çok izleyemiyorum. Bilmiyorum nedenini. Bir Zamanlar Noel'de çok tatlıydı bu arada. Güzel bir Noel'de. Ay, güzel bir filmdi. Ben Noel zamanı, Noel'le ilgili her şeyi izlemeyi çok seviyorum ama 2 tane izlemişim ve hiç kitap okumadım Noel'le ilgili. O yüzden daha fazla yapmak istiyorum. Bir tane post görmüştüm. Aralık ayında ne yapıyorsun diye her güne bir Noel filmi koymuş adam. <laughs> Yani bu ben diyeceğim, 2 tane izlemişim. Ama güzeldi gerçekten. Öneriyorum. Şuraya koydum. Zamanda bir kesik. Bir katliam olmuş ve 4 tane çocuk ölmüş. Ana karakterimizin ablası da bunlardan biri. Ablasının mezarına geldiğinde ailesiyle birlikte bu kız orada, yani orada yaşanmıştı çünkü olay. Orada bir zaman makinesi keşfediyor. Ve oradan geçince de o zamana gidiyor ve bir şeyleri kurtarmaya çalışıyor. Yani çok karışık ama çok güzeldi. Ben bunu öneriyorum ya. Şimdi ama muhteşem miydi? Sonu beklenmedikti gerçekten. O yüzden muhteşeme koyacağım. Eltileri Savaşı, yine bunu önceden de izledik ve annemin en sevdiği komedi filmidir bu arada. <laughs> Eltileri Savaşı'na bayılıyor. Çok güzeldi, eğlenceliydi. Öneriyorum. Tam aileyle izlemelik komedi bu arada. Erdal DC 1-2. Bence bir tanesi yeterliydi. İkincisine hiç gerek yoktu. Boşu boşuna uzatıldığını düşünüyorum ve ikincisinde gerçekten beni sinir etti birazcık. Çünkü bu iki karakter bir o kadar ikisi de çok baskın karakterler. O yüzden sürekli didişiyorlar. Düşünmüyorum. Şurada 23 Şubat yazıyor. <laughs> Benim doğum günüm. 23 Şubat'ta vizyona girmiş geçen yıl galiba. Birincisini fena değil diye koyacağım. Git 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 git. <laughs> İkincisini de ay galiba beğenmedim. <laughs> Bu şekilde bakın şu an bitti bildiğiniz. Ve o kadar da tamam çok muhteşem dediğim çıkmadı. Çok korkmuştum. <sighs> Arkadaşlar Kayhan haricinde hepsini izleyebilirsiniz. <laughs> Herkesin kendi kararı, istediğini izleyebilirsiniz istediğinizde. Çok güzeldi ya. Of. Harbi çok beğendim.
Arkadaşlar bu şekilde bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım size de bir fikir olmuştur. Ben bu filmleri gerçekten film ve dizileri öneriyorum. Ve sizin de bana önerdiğiniz ve az çok benim sevdiğim türleri gördüğünüz üzere bana önerdiğiniz filmler varsa ve diziler de aynı şekilde aşağıda yazmanızı çok isterim. Sizleri çok seviyorum. Buraya koyduğum sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.